Selamünaleyküm arkadaşlar, güzel birlikte nasıl oynayacağız? Abone like atmayı unutmayın. Hemen önce kıyafetimizi değiştirelim buradan. Bakalım hangi kıyafet seçsek. Sonra var. Başka. Aa, Baldi. Güzelmiş lan bu. Burada bok. Baldi kalsın ısrarla. Bok da olmasın. Bu ne lan? Lan dur oğlum. Ben bir pisiciyim o yüzden. Şapka çıkaracağım. Şapkayı çıkaracağım. Bu ne? Bu ne? Normal olsun lan. Keltoş olsun, keltoş. Keltoş olmasını istiyorum ben yahu. Başka ne alabiliriz? beş tane şeye. Kostümümüz hazır. Hemen play diyoruz. <coughs> Bakalım şu an kim var onlarda. Heh. Sand Sandbox diyoruz ve böyle bir yere geldik. Bakalım kim var. Hangi bebeler var? Ağlama lan. Ağlama ağlama. Bebe ağlama. Vurma lan. Bak sakın vurma, döverim seni. Hadi vur. Lan. Öldürdü şerefsiz. Ha, Hamza denen mal da öldü. <laughs> Türk varmış oyunda aman. Seni öldüreceğim oğlum, öldüreceğim, öldüreceğim. Lan dur vurma. Tam lan vurma şerefsiz. Lan dur lan. Hayvan oğlu hayvan. Hemen döndüler oğlum buna. Şimdi ne yapacağımı biliyorum abi. Bir dakika. Oğlum bunu hangi haritaya girdik anasını satayım. <clears throat> Ağlamayın lan. Hamza ağlama oğlum. Hamza Türk. <clears throat> Sana döverim oğlum. Öldürdüm işte, ağlama kardeş. Ama ben buna binerim aga. Çıkamıyorum. As arabamı yok ettim abi. Arabayı yok et. Abi ben çıkacağım buradan, harbi çıkacağım ya. <coughs> Harbi çıkacağım oğlum, bu ne? Vur lan. Vurma oğlum, bak vurma. Vurma götür. Hamza da hiç bakmıyor ya. Hamza gebereceğim. Oğlum yine beni öldürdün. Hamza mal mısın? Totoş. Yine gideceğim. Başka bir oyuna gireceğim aga. Bu ne?
Ne göstereyim? Ofiste kim var? Ofiste. Ofiste altı kişi var, iyi. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oğlum bu ne? Boş. Neyse sonra bineriz oğlum. Adamlar işine etmiş oğlum ha. Vururum vallahi. Vururum vallahi vururum ha. Vallahi şunu alsam. Dur lan. Sıkma, tüfeği aç. Lan dur. Tüfeği açsana hayvan herif. Tüfek nerede? Tüfek nerede oğlum? Oğlum araba atma lan. Neredesin oğlum? Ya yanıma bili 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 bili. Lan. Öldürdü köpek. Gebertti beni köpek ya. Köpek köpek o var bir köpek. Öldü öldü. İşte. Aha uçak var beleş. Hiç çıkarmakla uğraşmadım, direkt geldim. Binemiyorum. Binemiyorum, binemiyorum. Lan vurmasam hayvan herif vuruyor bir de. Lan dur. He. Çok şık zaten. Oğlum arabaya bak, bu ne? Herkesi yağdırıyorum anasını. Yağdırıyorum, yağdırıyorum. Paça. Lan dur, arkaya gidiyoruz. Dur lan. Lan dur. Lan dur oğlum. Şimdi kızdırma beni. Yallah. Anam aşağı gidiyorum. Budur oğlum. Gidersen git lan, bana çok da umurumda. Allah Allah. Lan dur. Göt şerefsiz. Aha burada karavan var. Karavan hemen bineyim lan. Vur lan, vurmasana şerefsiz. Yok ederim vallahi arabanı ha, vurma. Hayvan herif seni. Burada araba dönmüyor anasını satayım. Aaaa! Uş. Ara Arabaya ben atayım lan. Lan dur. Hayvan herif seni öldürdü ben arkadan. Kim beni öldürmüş lan? Hayır dur oğlum. Aha arabaya bak, güzelmiş.
Kaç. Başka oyuna girelim arkadaşlar. Bu tam ölecek. Neyse arkadaşlar, oyun için level birdeyim. Koltuğuma atmayın. Hemen devam edelim. Ofiste oynamak istiyorum lan ben ofis. Ha, ofis ofis. <clears throat> Hemen ofise girdim. Bebe Lan oğlum oraya girdim gibi öldürmezsin ya. <clears throat> Oraya girdim gibi öldürmezsin. Abi bu ne bu ne? Ona üç kişi aynı anda öldük. Kardeşlerim benim, üç kişi aynı anda öldük ya. Yağmur yağdı, bilo bilo. Beni niye öldürdünüz? Takım arkadaşım senin mal. Oha, kırmızı takımın sayısına bak. Aa, sıfır lan. Bak, sıfır. Oğlum hangi marka tabanca kullanıyorsun lan? Hangi tabancayı kullanıyorsun oğlum sen bu kadar güçlü? Ben bu oyundan çıkacağım abi. Ha bu map'ten çıkacağım ben. Ha bu map'ten çıkacağım yeter artık. Allah bilir nereye girdim ya. Bu ne oğlum? Ben buraya girmedim ki. Her saniye map yeniliyor amına. Heh. Dört kişi almış şu anda. Dört kişiyi de yeneriz artık. Dört kişi bir şey değil ha. Aa Lisa. Ben bunu öldürürüm lan. Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim oğlum. Gel la buraya. Bakayım, korkuyor musun? Dur lan vuruyor. Tamam lan vurma şerefsiz. Evet evet. Ne yapacağım buldum. Ortaya zombi dizeceğim. Zombiler var ya. Zombiler, zombiler bizi alt ettiler. Zombiler, zombiler. Abi niye arkadan öldürüyorsun abi? Mal mısın? Mal mısın baba? Her saniye birden adam çıkabilir oradan adam. Aha orada vurmaya çalışıyorlar kardeşim. Sen beni beni vurdun değil mi? Abi lan oğlum. Ben böyle oynuyordum ki lan. Şimdi Lisa. Şuranın oynamak Lisa. Lisa'yı da getirmiş.
Lan. Hay ben nakle. Oğlum. Her saniye map'e. Evet diyelim map'e gireceğiz. Lan dur. Buraya ne oğlum, ben buraya girmem. Modern eve girdik. Modern ev yok ya zaten. Modern bir ev olsaydı. Lan dur. Hayvan herif bana çarptı bir de. Arabayla uğraşacaksak kardeş. Ben de arabamı çıkarayım. Lan. Haydi tosuncuk. Gidelim. Bizim klasik arabamız tosuncukla yerlerine vuralım. Şey yok da ama neyse. Lan tosuncuk. Yavaş ol la. Dur atma. Dur atma oğlum. Atma lan atma. Kodoş kafanı. Savaş arabası aldınız. O işte ben de kardeş. Allah içer. Lan oğlum değil mi lan bu? Niye gitmiyorsun lan? Benzin yok. Bana bilinmiyor zaten. Ha uçak. Aha uçak. Han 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 han. Lan dur vurmasana. Şerefsiz uçak patlayacak. Havada öldürmüş. Abi şey diyeceğim, ben neden böyle ölüyorum? Vallahi çete küfür yazacağım ha. Oğlum bak. Abi para işareti olur mu? Ananı. Bu neydi lan? Lan benim uçağımı almışlar. Gel bakalım. Ben seni düzelteyim kardeş. Yallah. Gel bakalım. Gel bakayım. Yani gel bakayım diyeceğim de. Zaten vuramıyorum ki mal herif. Oğlum bak. Yersem fena olur ha. Oğlum lan ne oldu şerefsiz. Ağlama lan ağlama. Ağlama. Sen Adanalı gibi konuşuyorum bunu.
Hadi Tosuncuk gidelim. Lan Tosuncuk. Nereye gittin lan? Ya oha be Tosuncuk lan. Gelsene lan şuraya hayvan herif. Öküz. Bak ben de seni öküz yerine ezerler inşallah kötü şeref. Lan. Bak Tosun, aa buradaymış lan. Lan Tosuncuk niye geç geliyorsun oğlum? Bak bir daha geç kalmayacaksın ha. Hadi lan Tosuncuk, bu görev bize bağlı oğlum. Yani geleceği bizim elimizde la. Toş herif gel bakalım. Arabama bak, arabama bin, arabama bin. Arabama, arabama bin, arabama bin. Lan git. Lan git. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Öptüm, hadi görüşürüz. Oğlum bitti mi anasını?